Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 2. dönem 2. İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularımıza ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorunların tamamı LGS sınavına uygun olarak hazırlanmıştır. Yani aynı sorular belki LGS sınavınıza da karşınıza gelebilir. Aynısı olmasa bile benzeri gelecektir. Mr. Renders wants to teach his children the importance of helping others and doing the chores. Bay Renders arkadaşlar çocuklarının da yardım etmelerini istemekteymiş ev işlerine. Bunun önemli olduğunu vurgulamak istiyormuş. Sonra every week, her hafta, he rewards his children who has the most smiling faces for each title on the table. Ve her hafta çocuklarını ödüllendiriyormuş. Nasıl ödüllendiriyormuş? Bu tablolar hakkında bakın, ev işleri var gördüğünüz gibi. Bunlar hakkında en çok güler yüzü alan çocuğunu ödüllendirmekteymiş. Last week Eric got a reward for doing the laundry because he had the most smiling faces. Geçen hafta Eric arkadaşlar bir tane ödül almış. Çamaşır makinesi yaptığından dolayı, çamaşırları yıkadığından dolayı. Bu yüzden de ona bir ödül verilmiş. Bakalım, Eric gördüğünüz gibi çamaşır yıkamada gördüğünüz gibi 4 tane yıldız almış. En çok yıldız aldığı için ödülü kapmış. Buna göre sorumuz var tabloyla alakalı. İlk sorumuzda which option best completes the sentence? Nasıl tamamlanır deniliyor en iyi olarak. Last week, geçen hafta, Sandra got two prizes. Sandra iki tane ödül almıştır deniliyor. Bakalım, Sandra iki tane mi ödül almış? Sadece bir tane ödül almış. 4 yıldız. Onda taking out the rubbish'ten almıştır. O yüzden yanlış. Ted couldn't get any prizes. Ted hiçbir ödül alamamıştır. Ted'e baktığımızda gördüğünüz gibi hiçbir ödül alamamış. Doğru. Kathy didn't take care of their garden. Kathy bahçelerine bakmamaktaymış. Bakalım, Kathy bahçelerine bakmıyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi bu da bir ifade olabilecektir. Bir dakika, tekrardan bakacak olursak. Yani elimizde böyle bir bilgi yok. O yüzden de bunu tam olarak doğru söyleyemeyiz. Çünkü bahçeyle alakalı hiçbir veri yok. Bunu direkt eliyoruz bahsedilmediği için. Fred did the laundry most. Fred en çok bulaşıkları yıkamış, pardon, çamaşırları yıkamıştır. Bakacak olursak Fred'e baktığımızda yok, en çok dusting the furniture olduğundan dolayı, toz aldığından dolayı bu ifademizde yanlıştır. En iyi tamamlanabilecek B şıkkında verilmiştir. Ted hiçbir ödül alamamakta.
İkinci sorumuzda bize bir metin veriliyor. Metinle alakalı sorularımız sorulmakta. Gördüğünüz gibi bolca resimli, aynı LGS sınavındaki sorular gibi. I am very excited because I am going to attend a summer camp next week. Ben çok heyecanlıyım çünkü bir önümüzdeki hafta yaz kampına katılacağım. First, ilk olarak I am going to try hang gliding. İlk olarak hang gliding'i deneyeceğim. It is my dream adventure. O benim hayal maceram. Next, sonra I am going to go a jeep safari and take great photos. Ve sonra safari jipine bineceğim ve harika fotoğraflar çekeceğim. After that, ondan sonra I am going to try scuba diving. Scuba diving'i deneyeceğim. I am sure it is going to be a great experience for me. Eminim ki çok güzel bir deneyim olacak benim için. Finally, son olarak I am going to try kayaking with my friends. Arkadaşlarımla beraber kayaking yapacağım. Kayaking kano gibi bir şey arkadaşlar. The summer camp is going to be really entertaining and exciting. Sonra yaz kampının çok eğlenceli ve heyecan verici olacağından bahsetmekte. I am looking forward to it. Onu dört gözle bekliyorum demekte. Sonra bakalım sorumuza. What is she going to do after exploring the life underwater? Hangisini işte suyun altında yapacaktır? Scuba diving. Burada bundan bahsedilmiyor. Hang gliding başka bir şey arkadaşlar. Ha pardon, hang gliding bu. Evet, scuba diving, kayaking, safari şeklinde veriliyor. Hangisini suyu altında yapacaktır? Tabii ki de A şıkkındakini suyun altına yapacaktır. Üçüncü sorumuz klasik bir soru. Gene arkadaşlar öğretmenleriniz belki bu tarz klasik sorular koyar diye böyle bir soru sizler için hazırladık. Buraya da 3 tane tatil tecrübenizle alakalı şeyler yazacaksınız. Bu da kişisel bir soru olduğu için bunu da size bırakacağım. Sıra geldi dördüncü sorumuza. Buradaki sorularımızı da arkadaşlar metnimize göre, bize verilen bu web sitesine göre yapmamız istenilecek. Bir tane web sitesi var ve bununla alakalı sorumuz 4'te. Bakalım. You want to get information about antique sites, weather condition and hotels of Antalya. Which links should you click? Şimdi siz ne hakkında bilgi almak istiyorsunuz? Antik yerler hakkında, tarihi yerler hakkında ve hava durumu hakkında ve Antalya'daki oteller hakkında bilgi almak istiyorsunuz. O zaman hangi linklere tıklarsınız deniliyor. Öncelikle Hotels of Antalya Accommodation'a girecektir. Accommodation arkadaşlar konaklama anlamındadır. O yüzden bunlara bir tıklayacağız. Sonra Weather Condition'da hava durumu demektir ve bunun için de climate'e, iklime tıklamamız gerekecektir. Antik siteler içinde, antik yerler içinde historic places, tarihi yerlere tıklamamız gerekecektir bu site içinde. Cevabımız Denizli şıkkıdır.
Devam edelim 5. sorumuzda. On the website we can't learn the nokta nokta in Antalya. Biz neyi öğrenemeyiz bu sitede? Cuisine, yemeklerini öğrenebiliriz. Bakın, local food deniliyor. Yerli yemekler anlamındadır. O yüzden yemeklerini öğrenebiliriz. Places to stay, kalacak yerlerini accommodation'da görmekteyiz. Doğru. Present to buy, işte hediye satın almayı da burada souvenirs'te görebiliriz. Souvenirs'te hediyelik eşya anlamındadır. Number of visitors'ta ziyaretçi sayısı, ziyaretçi sayısını burada göremiyoruz. O yüzden de cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Devam edelim 6. sorumuzda. Gene bize bir tablo veriliyor. Tablo ile alakalı bir sorumuz var. Which of the following cannot be corrected according to the people's answer? People, insanların cevaplarına göre hangisi doğru olamaz denilmekte. Şimdi bakalım. How do you communicate with people? İnsanlarla nasıl iletişime geçiyorsun diye bir sorumuz var. Ve Marta, Greg, Oliver ve Brad bu soruyu cevaplamakta. Şimdi baktığımızda A şıkkına bakalım. Greg doesn't prefer face-to-face accommodation. Greg yüz yüze iletişim kurmayı tercih etmez deniliyor. Greg'e baktığımızda I don't like using the technology to communicate. İletişim kurmada teknolojiyi kullanmayı sevmezmiş arkadaşlarıyla. So I prefer meeting my friend. Arkadaşlarıyla buluşmayı tercih ediyormuş. We meet one a day. Günde bir kez buluşmaktalarmış arkadaşlar. O zaman bu ifademiz doğru mudur? Yanlış olacaktır. Çünkü burada yüz yüze görüşmeyi tercih etmez deniyor. Ama aksine Greg yüz yüze görüşmeyi tercih ediyor. Yanlış istediği için aslında cevabımız A şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakacağız tabii ki. Marta prefers making phone calls to text messages denilmekte. Burada da Marta arama yapmayı mesaj yapmaya göre daha çok tercih etmekteymiş. Marta'ya bakalım. I enjoy talking on the phone. Telefonda konuşmayı seviyorum. I usually call my friends and parents. İşte ebeveynlerimi ve arkadaşlarımı aramaktayım. I can't stand texting messages and sending emails. E-mail göndermeyi ve SMS atmayı dayanamıyormuş, sevmiyormuş. O yüzden bu ifademiz de doğru olacak. Doğru olduğu için eledik, yanlış arıyoruz. C şıkkında Oliver prefers using the internet to keep in touch with people. Oliver iletişim kurmada interneti kullanmaktaymış. I am always online. So I use social network to keep in touch with people. Evet, burada bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Brad prefers sending messages to people. Brad mesaj göndermeyi tercih ediyormuş insanlara. My favorite accommodation way is texting messages. Favori iletişim kurma yolu da mesaj atmaymış. Bu da doğru. Cevabımız Adana şıkkı.
Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 7. sorumuza devam edebiliriz. Bir grafik veriliyor. Grafikle alakalı hangisi doğrudur deniliyor. Şimdi bakalım A şıkkına. Ted enjoys doing artistic activities most. Ted en çok artistik aktiviteleri yapmayı severmiş. Artistik aktivitelere işte baktığımızda arkadaşlar yani bunları ne olarak söyleyebiliriz? Aslında tiyatro ve resim çizme olarak söyleyebiliriz ve burada Mary'nin daha çok aktivitede rol aldığını söyleyebiliriz. O yüzden bu yanlıştır. Mary spends less time doing sports than Ted. Mary Ted'e göre daha az zamanını harcamaktaymış sporda. Baktığımızda Mary evet daha az zamanı harcıyor. Bu ifademiz doğru. C'ye bakalım. They spend some amount of time at the theater club. Tiyatro kulübünde eşit zaman harcıyorlarmış. Hayır, yanlış. Burada gördüğünüz gibi Mary daha fazla zaman harcamakta. Eledik. Both Ted and Mary enjoy drawing pictures most. Ted ve Mary en çok resim çizmeyi severlermiş. Bakacak olursak ikisinde de en popüler değil arkadaşlar. Ted'in en çok sevdiği spor, Mary'nin en çok sevdiği ise tiyatro olacaktır. Bu da yanlıştır. Doğru istediği için cevabımız Bursa şıkkı. Devam ediyoruz 8. sorumuzla. 8. sorumuzda da resim var ve diyalogumuz var. Okuyalım. Do you know this scientist? Bu fizikçileri, bilim adamlarını biliyor musun, tanıyor musun diye soruyor Sam. Roy ise sure, elbette. They are Albert Einstein and Stephen Hawking. Onlar Albert Einstein ve Stephen Hawking. What do they have in common? Onların ortak noktaları neler? What do you mean? Ne demek istiyorsun? I mean, ben şöyle demek istiyorum şeklinde soruyor. Roy ise both of them were important scientists. Onlar önemli fizikçiler. They made great contribution to field of physics. Fizik alanında güzel çalışmalar yaptılar. Also ayrıca they married twice, iki kez evlendiler. And died when they were 76 years old. Ve onlar 76 yılında öldüler. Boşluğa ne gelebilir? Boşluğa gelmesi gereken A şıkkına baktığımızda what are the similarities between them? Onlar arasındaki benzerlikler nelerdir olabilir mi? Olabilir. Çünkü bakın burada zaten what do they have in common? Onların ortak noktaları nelerdir dediğimizde aslında bu anlam ortaya çıkıyor. İlk başta bunun ne demek olduğunu anlamıyor. Sonra açıkladığımızda da bunu söylemekte. Yani A şıkkı doğru cevabımız. Diğerlerine de bakalım. Why do you think Einstein is the most important scientist? Neden Einstein'ın en iyi fizikçi, en önemli fizikçi olduğunu düşünüyorsun? Yanlış. When did they work together? Ne zaman birlikte çalıştılar? Yanlış. Which of them got more prizes? Hangisi daha çok ödül aldı? Bu da yanlıştır. Cevabımız Adana şıkkı.
Sıra geldi 9. sorumuza. Hi, I am Vedat. I enjoy traveling and tasting different dishes. Merhaba, ben Vedat. İşte seyahat etmeyi ve farklı yemekler tatmayı severim. I like eating kebap. Kebap yemeyi severim. Grilled fish, işte ızgara balık ve many different vegetable dishes, işte ve farklı sebze tabaklarını severim, yemeklerini severim. They are all delicious. Onlar çok lezzetli. But I like grilled fish most. Ama en çok ızgarada tavuğu severim. Pardon, ızgarada balığı severim demekte. I think it is both delicious and healthy. Bence o hem lezzetli ve hem de sağlıklı. However, fakat I don't like eating dishes with chicken. Ben yemeklerde tavuk yemeyi sevmem demekte. Buna göre sorumuza baktığımızda What is Vedat's favorite dish? Vedat'ın favori yemeği nedir diye sorduğumuzda grilled fish olduğunu, ızgarada balık olduğunu söyleyebiliriz. Kebap değil, seafoods deniz ürünleri olabilir. Grilled chicken ızgarada tavuk değil, vegetable dishes sebze yemekleri de değildir. Cevabımız B şıkkı seafood olacaktır. Grilled fishes şeklinde de söyleyebiliriz. Bunu işte deniz yiyecekleri, deniz ürünleri şeklinde ifade etmiş oluyoruz. Sonra burada yine bize bir davetiye veriliyor. Bu davetiye ile alakalı iki tane sorumuz var. Bakalım. We haven't seen each other for a long time and I think we miss each other. Uzun zamandır birbirimizi görmüyoruz ve bence birbirimizi özledik. What about meeting for a dinner? Bir akşam yemeğinde buluşmaya ne dersiniz demek de it is a great chance for us to see each other after a long time. Uzun zaman sonra birbirimizi görmek harika bir şans demekte. Hope you can come. Umarım gelebilirsiniz. İşte tarih ve yeri yazmakta. Sonra restoranın adı yazıyor. Sonra kişi başı 10 dolarmış arkadaşlar. Sonra işte 5 Haziran'a kadar bana bildirin diyor eğer gelecekseniz. Bu şekilde davetiye hazırlanmış. Sorumuza baktığımızda this invitation card is for a nokta nokta. Bu davetiye kartı ne içindir? Exhibiting sergi için hayır. Graduation party mezuniyet partisi hayır. Reunion, reunion toplanma, hani yeniden toplanma, buluşma anlamındadır. Evet, tam olarak budur. Gördüğünüz gibi Class of 2019-2019 mezunları anlamındadır ve bu yüzden de bu mezunların tekrar toplanmasını reunion olarak söyleyebiliriz. Slumber party, pijama partisi alakasız. Cevabımız Ceyhan şıkkı. 11. The event will be nokta nokta. Olay şu şöyle olacak işte falan deniliyor. Free for students, öğrencilere bedava. Hayır. At the weekend, hafta sonu. Hafta sonu mu bakın Sunday, yani pazar günü hafta sonu doğru o zaman. In the class, sınıfta mı? Hayır. In the afternoon, öğlen mi? Değil, akşam. Cevabımız Bursa şıkkı.
Sıra geldi son sayfamıza. Buradan da devam ediyoruz. My dad always nokta nokta in our family because he loves working in the garden. Benim babam şunu yapmayı çok seviyor diyor aile içinde, ailemiz arasında. Çünkü o neyi sevmekteymiş? Bahçede çalışmayı seviyormuş. O zaman dust the furniture, mobilyaların tozunu silmek değil. Cleanse the windows, pencereyi temizlemek değil. Waters the plants, bitkileri sulamak. Evet, bahçeyi seviyorsa bunu da sevecektir. Vacuums the carpet, bu da işte halıyı süpürmek, bu da değildir. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Diğer bir sorumuz Büşra is in the garden. Büşra bahçede. She is nokta nokta. Bakın ne yapıyor? Çamaşırları asıyor. O ne demektir? Hanging out the washing, çamaşırları asmak anlamındadır. Cevabımızı yapıştıralım. Loading the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmaktır. Making the bed, yatak hazırlamaktır. Doing the laundry ise arkadaşlar çamaşır yapmak, çamaşır yıkamak anlamındadır. Bunu da eleyerek A şıkkını işaretliyoruz ve geçelim diğer sorumuz olan 13. sorumuza. Hangi seçenek aşağıdaki ifadeyle aynı anlama gelir? Good health is more important than money. Good health, iyi bir sağlık arkadaşlar paradan daha önemlidir diyeceğiz. Money is more important than good health. Burada tam tersi. Para sağlıktan daha önemlidir deniliyor. Yanlış. Money and good health are important. Para ve iyi bir sağlık önemlidir. Hayır, yanlış. Aynı anlama gelmiyor. Good health is not important. İyi bir sağlık önemli değil. Alakasız. D'de money is less important than good health. Para iyi bir sağlıktan daha az önemlidir. Evet, aynı anlama geliyor bakın. Ters çeviriyoruz ve daha az önemli olduğunu belirtiyoruz. Cevabımız Denizli. 14. sorumuz. Choose the correct answer. Doğru cevabı işaretlememiz isteniyor resme bakarak. A şıkkında the dentist is taking an X-ray of the school children's teeth. İşte okul çocuklarının dişlerine bakmakta X-ray cihazıyla. Yanlış, alakasız. The nurse is vaccinating the child against serious diseases. Ciddi hastalıklara karşı hemşire çocuğu aşılamakta. Evet, doğru, gördüğünüz gibi aşı yapmakta. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerine de bakıyoruz. The chemist is conducting an experiment. İşte kimyager, kimyacı deney yapmakta. Alakasız zaten. The scientists are heating the test tube in the lab. Fizikçiler, işte bilim adamı laboratuvarda test küpünü ısıtıyor. Alakasız, cevabımız Bursa şıkkı.
15'e geldi sıra. Alexander Graham Bell nokta nokta the telephone and phonography. Alexander Graham Bell telefonu ve fonografiyi ne yaptı? İcat etti. Invented olacaktır. D'yi yapıştırdık. Sonra son sorumuza geldi sıra. Choose the correct answer. Doğru cevabı işaretleyiniz deniliyor. Baktığımızda ne olacaktır? A şıkkına bakalım. The dentist is taking an X-ray of teeth. İşte dentist X-ray'ini almış. Neyin? Dişlerin. Evet, gördüğünüz gibi X-ray'ini almış. Doğrudur. B'ye bakalım. A man is doing an experiment. Bir adam deney yapıyor. Yanlış. The doctor is replacing an artificial limbs. O uzuv demektir. Artificial limbs ise yapay uzuv demektir ve bir doktor yapay uzuvlarını yerleştirmekte deniliyor. Yanlış. An engineer is designing a new project. Mühendis yeni bir proje dizayn ediyor. Yanlış. Burada anlatılmak istenen dişçi X-ray'lerine bakmaktadır. Bu dişlerin gördüğünüz gibi filmlerine bakmakta. Cevabımız Adana şıkkı. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Bu yazılı sorulara ve daha fazlasına da yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.